Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan TV ekranlarından iyi pazarlar. Doğu Türkistan'la ilgili dünya gündemini meşgul eden önemli başlıkları sizler için derledik. Malumunuz Doğu Türkistan'da Çin Komünist Partisi Uygur Türklerine soykırım politikası uyguluyor. Halk Çince dayatmasıyla ve beyin yıkama eğitimleriyle Çinleştiriliyor. Uygur gençler ve kadın erkekler Çin illerine sürgün edilerek köle gibi çalıştırılıyor. Toplama kamplarını kapattık diyen Çinli yetkililer içerisindeki insanların %90'ının eğitimini tamamlayıp evlerine döndüğü yalanını ortaya atmıştı. Oysa kamplar gittikçe çoğalıyor ve genişletiliyor. Peki ya tüm bu zulme uluslararası toplumun tepkisi ne oldu mu dersiniz? Merak ediyorsanız dikkatiniz haftanın manşet haberinde olsun. Çavuşoğlu'ndan Çinli Bakan Wang Yi'ye Uygur Türk'ü uyarısı. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Türkiye'deki temasları kapsamında Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla görüştü. Bakan Çavuşoğlu, Çinli Bakan'la görüşmesinin ardından Twitter hesabından yaptığı açıklamada Türkiye-Çin ekonomik işbirliği, salgınla mücadele ve aşı konuları üzerinde durulduğunu belirtirken Uygur Türklerine ilişkin hassasiyetimizi ve düşüncelerimizi ilettik ifadesine yer verdi. Ankara'da Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından da kabul edilen Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ile ilgili CNN Türk'ün diplomatik kaynaklardan elde ettiği bilgilere göre Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu görüşmede Çinli mevkidaşına Uygur Türkleri uyarısı yaptı. Doğu Türkistan'daki yaklaşımınız doğru değil mesajı verdi. Amazon dahil küresel markalar Uygurların zorla çalıştırılmasını boykot etti. Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang hükümeti sözcüsü Xu Guixiang, İnsan hakları ihlallerini gerekçe göstererek bölgeden pamuk alımına son verildiğini açıklayan İsveç tekstil firması H&M'nin Çin pazarında para kazanmasının artık mümkün olmadığını söyledi. BBC'nin haberine göre Xu Guixiang Pekin'de düzenlediği basın toplantısında bir şirketin ekonomik davranışlarını siyasallaştırması gerektiğini düşünmüyorum. H&M Çin pazarında para kazanmaya devam edebilir mi? Artık değil açıklamasını yaptı. Şu markaların kendi ayağına sıktığını ve Uygur Türklerinin zorla çalıştırıldığı gerekçesiyle bölgeden pamuk alımını durdurma kararının akla yatkın olmadığını vurguladı. Markalar aldıkları kararların ardından Çin'de ve Doğu Türkistan'da hükümet baskısıyla boykot edilmeye başlamıştı.
Ülkedeki birçok e-ticaret mağazası ve akıllı telefon üreticisi HM'nin ürünlerini ve uygulamalarını kaldırmıştı. Geçtiğimiz hafta Avrupa Birliği, ABD, Kanada ve İngiltere gibi çok sayıda ülke Doğu Türkistan'daki Uygur Müslümanlarına yönelik soykırım uygulamaları gerekçesiyle Çinli yetkililere ve bir kuruluşa yaptırım uygulamıştı. Buna karşılık Çin, yaptırım uygulayan ülke parlamento üyeleri, kurum ve düşünce kuruluşlarını kara listeye aldığını açıklayarak misilleme yapmıştı. Çin'in Sina Haber ağına göre dünyaca ünlü Amazon şirketi dahil Adidas, Nike ve New Balance gibi ünlü markalarında tıpkı HM gibi Doğu Türkistan'da Uygurlara soykırım yapıldığı ve pamuk tarlalarında zorla köle işçi olarak çalıştırıldığı gerekçesiyle Doğu Türkistan'da yetiştirilen pamuğu satın almayı bırakacağını ifade ederek tarafını seçti. Amazon şirketinden herhangi bir resmi açıklama yapılmazken Çin kaynaklı haberlerde Çin'in pamuk ürünlerine yönelik şirketin tedarikçilerine bir dizi yeni koşullar ve yasaklamalar getirdiği ileri sürülüyor. Bilgilere göre ABD'li şirketin bu hamlesi Çin'e 200 milyar dolara mal olacağı düşünülüyor. Ortaya çıkan görüntüler Çin'in Uygurları çalışmaya zorladığını doğruluyor. Çin kaynaklı görsel kanıtlar, ilgili uluslararası raporlar ve kamp tanıklarının beyanları uluslararası toplumda Çin'in köle işçi çalıştırmakla suçlamasına yol açtı. Çinli yetkililer ise Doğu Türkistan'daki pamuğun Uygur Türklerinin zorla çalıştırılmasıyla değil, pamuk üreticileri tarafından ekildiğini iddia ederek Doğu Türkistan'da Uygur Türklerinin köle gibi zorla çalıştırılmasını inkar etmeye çalıştı. Oysa kamp tanığı Zümret Davut'un Çin kaynaklı sosyal medyadan paylaştığı video görüntülerine göre Doğu Türkistan'ın bazı köylerinde pamuk tarlalarında çalışan Uygur Türklerine, yani Çinli yetkililerin bahsettiği pamuk üreticilerinin aslında çoğunun çocuk ve kadınlardan oluştuğunu gösteriyor. Bir başka videoda ise Uygurları taşıyan kafes gibi arabanın içine doldurulmuş Uygur Türklerinin pamuk toplamak için yatak yorganlarını, bohçalarını alarak tarlalara götürüldüğü, geceleri tarlalarda yatıp kalktığını kaydediyor. Bu yüzden Amazon dahil HM, Adidas, Nike, New Balance gibi çok sayıda küresel markalar Çin'in Doğu Türkistan'da Uygur Türklerini köle işçi olarak kullanıp ürettiği pamuğu kullanmayacaklarını açıklamıştı. Çin zulmüne karşı 1 Nisan şaka değil soykırım çağrısı. Çin'in zulmü altında kalan Doğu Türkistan'a destek için yurdun pek çok noktasında 1 Nisan şaka değil soykırım sloganıyla protesto gösterileri düzenlendi. Etkinliğe Doğu Türkistan platformu olarak yurt içi ve yurt dışından 180'den fazla sivil toplum kuruluşu destek verdi.
Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Derneği'nin de dahil olduğu Doğu Türkistan Platformu, İHH İnsani Yardım Vakfı, Mülteci Dernekleri Federasyonu, Mazlumder, Adaleti Savunanlar Derneği, Anadolu Gençlik Derneği gibi yerel kuruluşların yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık, Finlandiya, İsveç, Hollanda, Fransa, İsviçre, Avustralya ve Japonya'nın da aralarında bulunduğu 34 ülkeden 200'e yakın sivil toplum kuruluşu tarafından destekleniyor. Ve bugün 1 Nisan günü şaka değil soykırım sloganıyla eş zamanlı olarak 21 ilçemizde basın açıklaması yapıldı. İstanbul'un Fatih ilçesi Beyazıt Meydanı'nda düzenlenen basın açıklamasında İHH Başkanı Sayın Fehmi Bülent Yıldırım, Mülteci Dernekleri Federasyonu Başkanı ve Doğu Türkistan Platformu sorumlusu Sayın Uğur Yıldırım, Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Derneği Genel Sekreteri Sayın Nurettin İzbasar ve diğer sivil toplum kuruluşları temsilcileri iştirak etti. Ayrı ayrı konuşmalar yaptı. Konuya dair Doğu Türkistan Platformu'nun yaptığı basın açıklamasında şu ifadeler yer alıyor.
Uygur, Kazak, Kırgız olma suçundan milyonların demir parmaklıklara mahkum edildiği Doğu Türkistan, nesli yok edilen milletlerden biri olma yolunda. Dünya tarihinde bir milletin topyekün gözaltına alındığı, kadın erkek, genç yaşlı toplama kampları, çocuk kampları ve hapishanelere doldurulduğu, kalanların da aile olmak projesi adı altında evlerde Çinli gardiyanların insafına terk edildiği, insanların sokaklarda dahi yüz tanıma sistemleriyle adım adım izlendiği başkaca bir dönem var mı bilemiyoruz.
Ayrıca konuşmacılar arasında söz alan Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Derneği Genel Sekreteri Nurettin İzbasar, Çin hükümeti tarafından Uygurlara soykırım yapıldığını belirterek şunları ifade etti.
Şu an. Ve bu insanlık tarihinde çok büyük bir soykırımdır ve çok acı ve çok vahşi bir soykırımdır. Doğu Türkistan'ın tüm alanında bu soykırım tüm hızıyla devam ediyor. Tüm acısıyla ve tüm vahşetiyle devam ediyor.
BBC'nin Çin muhabiri tehdit altında olduğu için Çin'den ayrıldı. BBC Çin muhabiri John Silver, Çinli yetkililerin baskısı ve tehditleri nedeniyle Tayvan'a taşınmak zorunda kaldı. Sudward, Çin'in Doğu Türkistan'da Müslüman Uygur Türklerine yönelik politikalarıyla ilgili haberleriyle ödül almıştı. BBC, muhabirin Çin'de muhabirlik görevini sürdüreceğini ve haberleriyle gurur duyduğunu açıklamıştı. BBC'nin geçen ay elde ettiği yeni veriler, Doğu Türkistan'da Müslüman Uygur Türklerinin ve diğer etnik grupların keyfi tutuklandığını, Çinli yetkililerin yeniden eğitim adı verdiği gözaltı kamplarında kadınların sistematik tecavüz, cinsel istismar ve işkenceye maruz kaldıklarını ortaya çıkarmıştı. Pekin yönetimi ise BBC World News kanalının ülkede yayın yapmasını yasaklamıştı.
BBC'nin tarafsızlık ilkesini ihlal ettiği, haberleri doğru ve adil şekilde vermediği öne sürülmüş, ülkede yayın yapan kuruluşların Çin'in ulusal çıkarlarına zarar vermemeleri gerektiği ifade edilerek yayın yasağı konulmuştu. İnsan hakları kuruluşları, Çin hükümetinin Uygurların dini ve diğer özgürlüklerini kısıtlamalarını, asimilasyon ve zorla kısırlaştırmayı içeren baskıcı bir gözetim sistemi kurduklarını, Uygur Türklerini topyekün yok etme niyetinde adım adım ilerlediğini savunarak Çin'e sistematik soykırım yapmakla suçluyor.
Sorts of sensitive stories for China, we have come under increasing pressure from the authorities. But that has really intensified in recent weeks and months, including a pretty intense propaganda campaign targeted.
Küresel şirketlerin pamuk boykotuna Çin'den yanıt geldi. Amerika'nın Sesi haberine göre Çinli yetkililer Doğu Türkistan'daki zorunlu işçi çalıştırma suçunu inkar etmek için 30 Mart'ta Pekin'de bir basın toplantısı düzenledi. Toplantıda Doğu Türkistan'da zorla çalıştırma yoluyla üretilen pamuğu reddeden Amazon şirketi dahil H&M, Burberry, Adidas, Nike, New Balance ve onlarca Japon markaları ekonomik faaliyetleri siyasallaştırma ve afaki hareket etme konusunda uyarı yapıldı. Toplantıya ayrıca Aksu ili Kuça ilçesinden bir köylü kadın olarak tanıtılan Almira Tursun isimli bir hanım, bölgede zorla çalıştırmanın söz konusu olmadığı, uluslararası medyanın soykırım suçlamalarının asılsız olduğunu, kendilerinin hiç kimse tarafından çalışmaya zorlanmadığını belirterek, bazı yabancı giyim şirketleri Doğu Türkistan'da üretilen pamuğu zorunlu çalıştırma ürünü diyerek reddetmesi çok saçma, biz bunu kınıyoruz diyerek Çin Komünist Partisi yetkililerinin ezberlettiği cümleleri söylemeye çalıştı. Bizim gelir kaynağımızı yok ettiniz. O bizim ekmek teknemizde. Biz mutluyduk. Neden bizim işimize karışıyorsunuz gibi zorla söyletilen isyan niteliğindeki kelimeler, zulmün bir an önce bitmesini bekleyen halkın içler acısı haykırışlarını apaçık yansıtıyor. Çin, basın toplantısı dışında sosyal platformlarda propaganda yayınları da aktif olarak yapıyor. Uluslararası toplumu çeşitli yollarla kandırmaya çalışıyor. Uzun zamandan beri Doğu Türkistan'daki pamukları koca traktörler ve iş makineleriyle hasat ettiğini propaganda eden video ve reklam çalışmalarıyla donatmıştı. Oysa kamp tanıklarının paylaştığı görüntülerde Doğu Türkistan'daki kırsal kesimden küçücük çocuklar dahil 7'den 70'e herkes, her aileden en az bir kişi tarlalarda pamuk toplamaya zorlandığını doğruluyor. Ayrıca Çin bunu yaparken Uygur Türklerine hayvanı kafese koyarcasına otobüslere doldurarak zorunlu çalışmaya götürdüğü görüntülerde sosyal medyada gündeme geldi.
Gözlemciler el kadar çocukların, yaşlı insanların tarlalarda pamuk topladığını kime nasıl izah edeceksiniz diye soru yönelterek Çin Komünist Partisi'nin zorla çalıştırma suçunun uluslararası alanda inkar edilemez kanıtlarla ifşa edildiğine ve Çin'in insanlık dışı suçlarını gizleyemeyeceğini belirterek küresel çapta boykot yapılmasının Çin'e pahalıya patladığını kaydetti. 1 Nisan gerçekleşen Şaka Değil Soykırım temalı programımızda stüdyo konuğumuz Doğu Türkistan Vakfı Genel Sekreteri Abdullah Oğuz konuyla ilgili sorularımızı yanıtladı.
Yani bak
El kadar bebeğin çalıştırıldığını nasıl açıklayacağız millete?
şimdi ben bu konuda konuşayım güzel kardeşim. Yani çok içimi yaralayan bir meseledir bu.
Lütfen hocam.
Şimdi bak, dünya üzerinde hemen hemen bütün devletler bu tür propaganda işlerini iyi kötü kullanırlar. Ama yeryüzünde hiçbir devlet, hiçbir ideoloji, hiçbir millet bu Çinlilerin kadar yaptığı kadar alçakça, adice ve kahpece kullanmaz bu işi. Ya arkadaş, yani adam Doğu Türkistan'la ilgili olarak bir zulüm var diyorsun. Oraya çıkartıyor 3 tane 5 tane Doğu Türkistanlı kadını dans ettiriyor. Ya Doğu Türkistan'da pamuk tarlalarında zorla çalıştırılıyor insanlar, köle işçilik var diyorsun. Bununla ilgili olarak uluslararası raporlar var, bir dünya tanık var, şahit var, her şey var. Adam buna cevap olarak 5 tane kadını elinde pamuk dans ettiriyor. Ya bu kadar alçakça, bu kadar rezilce bir propaganda şeyi, yani artık insanlığa hakaret ya. O insan aklıyla yani bu yalan propagandayı, yani affedersiniz Goebbels mezarında ters dönmüştür ya. Ya bu kadar alçakça kullanılmaz. Ya bu kadar alçakça kullanılmaz. Yani Doğu Türkistan'daki herkes işi gücü bırakmış. Ne zaman canı sıkılsa giyiyor bayramlıklarını, sokağa çıkıp dans mı ediyor elinde pamuk?
Pamuk alıyor eline, dans ediyor.
Elinde pamuk dans mı ediyor yani? Bu milletin başka hiçbirinin işi gücü yok. Herkes çok mutlu, ortalıkta dans ediyor. Aynı şey gibi bu Kuzey Kore'de insanların ne kadar mutlu olduğunu göstermek için insanları işte bayramlıklarıyla alanlara toplayıp dans ettiriyor Kuzey Kore'deki diktatör.
Hı. Aynen.
Ya bu kadar alçakça, bu kadar rezilce, bu kadar kahpece kullanılmaz. Şimdi bakın dünyanın her tarafında iyi kötü rejimler kendi yaptıkları suçları örtbas etmek için özellikle bu zulme uğramış insanları karşılıklı konuştururlar. Ya bu coğrafyada da yaşandı. Arkadaşlar merak eden varsa girsin internete. 1960 yılında Türkiye'de darbe yapan adamlar bu Menderes ve arkadaşlarını Yassıada'ya götürüp orada işkence ve kötü muameleye uğrattılar. Bu mesele biraz Türkiye kamuoyunda konuşulmaya başladıktan sonra onların aklına da aynı Çin'in yaptığı gelmiş. Yassıada'da düşükleri derler. Düşükler Yassıada'da diye bir film çektiler.
Hı.
Yani bir gece şey anlatıyor işte, orada Yassıada'da kalan birisi anlatıyor. Bir gece kaldırmışlar bunların hepsini, tıraşlarını yapmışlar, takım elbiseleri giydirmişler, tekrar şeye götürmüşler, işte sahile, o adanın girişinde limana götürmüşler, oradan yukarı getirmişler, işte sofra düzenliyorlar, kuş sütü eksik, işte bu kadar güzel rahat yiyorlar, içiyorlar, ona rağmen hala böyleler falan diye.
Hı.
Ya bu tür propaganda videoları, bu tür propaganda yalanları Hemen hemen bütün diktatör, zalimler tarafından kullanılan bir yalandır. Ve bunu artık yani dedim ya sana, yani bu kafasının içinde sünger yerine beyin taşıyan bir insanın böyle bir propaganda videosunu izleyip halan hakikaten bunlar böyleymiş demesi mümkün değil.
Hı. Hı.
Ya bu yani insanın aklıyla, vicdanıyla dalga geçmek başka bir şey değil. Ama bunu bu herifler bu kadar adice, kahpece, yüzsüzce yapıyor. Ya o Çin'in Amerika'daki büyükelçisi bu şeyle ilgili olarak, kısırlaştırmayla ilgili olarak ya bu kadar alçak olmaz insan ya.
Hı, evet. Heh.
Ya insanlığın onuru var bir kere. Ya bir azıcık ya tamam yani başka bir millete acımıyorsun, vicdanın yok, hayvandan farksız bir canlı haline gelmişsin ama ya böyle de bir şey söylenmez. Ya işte biz onları doğuş makinesi olmaktan kurtardık diyoruz. Bu ne demek ya? Bu nasıl bir alçaklıktır ya? Bu nasıl bir kahpeliktir ya? Ya ondan sonra da yani çıkıp ya işte bu tür yalanlara vesairelere kandığını söyleyen insanlara da onu diyorum. Yani ben sizin iknaya değil tedaviye ihtiyacınız var.
Değil mi?
Ya bu kadar basit bu yani. Adamın bu işi propaganda olarak yaptığı çok açık. Mesela Olsi var biliyorsunuz. Olsi yazıcı geldi burada Türkiye'ye geldi.
O sözcü evet.
Siz program falan da yapıldı yanlış hatırlamıyorsam. O da öyle söylüyor. İşte o tiyatroya gitmiş.
Hı.
Ya adam orada oturuyor. Selamun aleyküm diyor. Adam sanki hiçbir şey anlamamış gibi bakıyor. Ya yeryüzünde yaşayıp, İslam toplumunda yaşayıp gelen bir insanın selamun aleyküm kelimesinin ne olduğunu bilmemesi mümkün mü?
Değil mi?
Yani evet. Ya böyle ya buna inanmak insanın aklıyla dalga geçmek. Yine bir tane BBC'de röportaj yapıyorlar. Kaşgar'da Hetgah Camisi'nin imamıyla röportaj yapıyorlar.
Evet.
Adam soruyor ya diyor geçen sen 3-4 yıl önce diyor burada işte binlerce cemaat varmış. Şimdi bakıyorum işte onlar da göstermelik tabii adamlar geliyor diye getiriyorlar.
Evet.
10 tane ihtiyar var orada. 10 kişi kalmış diyor. Ya diyor ki aslında diyor bizde diyor işsizlik çoktu. İşte insanlar işsiz oldukları için geliyorlardı camilere. Şimdi sağ olsun Komünist Partimiz herkese iş sağladı. O yüzden işe gidiyorlar, camiye gelmiyorlar. Ya adama alenen insanın aklına küfür etmek yani. Bu başka hiçbir şey değil. Ya dolayısıyla ya ben şuna inanıyorum bak buna gerçekten inanıyorum. Yani şu anda hem Türkiye'de hem dünyada kim Çin'in bu yalanlarına inanmış gibi yapıyorsa ya bu adam ya gerçekten akıl hastası ya da ruhunu ve vicdanını bir menfaat için, bu ekonomik olur, siyasi olur ya da ne bileyim adam bir açığını yakalamıştır falan filan yerde çekilmiş fotoğraflarım vardır Çin istihbaratında. Bu tür yöntemleri kullanır Çinliler.
Tabii tabii.
Tamam mı? O yüzden sesini çıkartamıyorsun. O yüzden konuşuyor.
Zaten o propagandanın içinde bu.
Yani tabii hepsi bu propaganda içinde. Yani şunu bilmesi lazım bu milletin. Bak şunu bilmesi lazım. Çinli denen insan çeşidinin hiçbir ahlaki kodu yoktur.
Değil mi?
Yani Çinli şunu da yapmaz diyemez.
Öyle bir şey yok.
Tamam, bir Müslüman için dersin ki ya adam şurada durur bu. Ya bunun ötesine gitmez. Ya da ne bileyim bir Amerikalı için ya da bir Avrupalı için. Yani belli bir eğitim görmüş bir insan için. İnsan için ya. Bir insan denen canlı şu noktaya geçmez dersin. Ama Çinli için bunu söyleyemezsin ya.
Evet.
Öyle bir şey yok.
Ya.
Değerli izleyenler, haftalık manşet programının sonuna geldik. Her hafta sonu hafta içindeki önemli başlıkları sizlere takdim etmeye gayret göstereceğiz. Yarın gündelik haber programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.